Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba oyunu oynayacağız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi hız yapalım. Bu güzel. Start. Arkadaşlar, 500 abone olduk. Sizden 500 kişilik bir aile olduk. Hepinizden çok teşekkür ederim. Bana verdiğiniz destekler için çok teşekkürler. Seviliyorsunuz, adamsınız. Hızlıca geçelim. Şöyle ilk önce bir hıza bakalım. Şu an arabam kötü. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Allah. Bip bip bip. <laughs> Aman. Allahu Ekber. Bas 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 bas. Of. Vay be. Allahu Ekber. Şu an 80, 90, 100, 108, 100. Hayır, ölüyoruz arkadaşlar. Bir bas. Ahmet düşme. Arkadaşlar, sizleri umarım. Of. Aha, çıktık yola. Kamera. İşten yok mu? Ana, içten yok. Allah Ekber. Ne oluyor lan? Frene bas. Hayır. Bir dakika ya.
Allah, araba, hadi bakalım. Onu takip edeceğim. Ama gitmiştir bile. Aha orada. Bak, hadi bakayım. Hadi bas aslanım benim be. Çıkın. Onu takip edeceğim. Aslanım be. Şöyle. Devam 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 devam. Dur, racon keseceğim. Kaçıyor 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 arkadaşlar. Bas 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 bas. Şöyle biraz kestirme gibi olsun. Biraz uçak. Ho ho. Çok da uçamadım. Ne oluyor be? Hocam. Bas bas bas. Bibi. Aa, hayır hayır hayır. Ölme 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 ölme. Öf. Nereye gidiyor acaba bu? Takip ediyoruz. Çık şuradan. Vay vay o diye be. Gelsin o. Sen bekle bekle bekle. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Zirvedeyiz. Ne oluyor lan? Allah! Oyun. Aa, gidilmiyor lan. Dağdan mı çıkacağız? Aa, niye böyle oldu? Aa, adam da geldi. Ya abi yapma. Gel ya sana. Seni var ya. Allah hayır. Arkadaşlar öldüm. Hadi. Hadi be. Dur dur. Oğlum hızlanıyoruz abi biz. Hı.
Of, çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi be. Allah! Ne oluyor be? Oha arkadaşlar. Neredeyim ben? Neredeyiz lan? Hı? Yola çık. Hayır. Ha, tam yoldaymışız. Hı. Yok kanka, şöyle dokunuyorum ya beni. Hayırdır baba? Hay. Adam beni şurada çıkalım. Allah ekber. La dur. Ya. Ya kardeşim, abone ne yapıyorsunuz uşağım ha? Arabam Dacia. Arabam Şahin rum rum. Bak ben doğru. Hayır. Hayır ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye? Oha, oha, değişik değişik yerler bulacağım. Aman başarılı şey yapak. Evet arkadaşlar, daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.